Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Bag of Giving ile oynamak istiyorum. Bir Bag of Giving çantası yapalım bakalım bize neler verecek. Ne, yani şimdi kaybetmeyelim diye düşünüyorum ama. O yüzden alacağım. İndirimde olduğu için alacağım. Sonra ileride satarız gerekirse. Manamız yok ama. Bir tane mana bulur muyuz? yüzde yirmi yavaştan yüzde elli hızlı istemiyorum ya. Bir hasar kaynağı daha aldım. Bu da etkilenmiyormuş. Yeter mi? Bence yeter. Belki bir tık büyük itemler atar. Artı dört altınımız kalsın. Saving Kit de başlamış. Kalkanı var. iki regeni var. Biz de şundan alırız belki regen ya. beş şansa ulaşamadık tabii de. Hadi. Güzel. Totem olur. Oyun başı kullanırız. Healing, healing. Yani şu var bir. Healing konusunda şey yapan. Şimdilik bunu koyarız ama holy item'ımız hiç yok. Seni sattım. Yem kalsın, ikilik olanmış en azından. Diken almayacağım. Neye gideceğimiz belli değil çünkü. Sen de bir şeyleri satacaksın ama gerek yok. Seni de sattım. Ranger Badge şans verdiği için kötü mü değil. Ama şans bana lazım mı belli değil. O yüzden almayacağım. Biraz zehir atsın diye alabilirim aslında ya. Hadi biraz zehir atsın. Devam. Gene dört altın arttırarak devam ediyorum. Rakip de biraz ekonomi kasmış. Ama çok güçlü ya oyun başı. Hadi. Güzel. O zehiri atmasaydık yalnız biz kaybediyorduk. Çok çanta verdi. Yani bir tane daha bundan kullanır mıyız bilmiyorum. Şöyle yapalım. Loot'u kullanmayacağım. Game hakkında bir fikrim yok. Ne yapmalıyım? Evet, şu an gene neye gideceğimiz belli olmadığı için elimizdeki itemlerden random aldım. İyi mi değil, kötü mü değil. Çantayı da aldım, hadi bakalım. İndirimde geldiği için. Staminamız yetecek mi acaba ya buna? Güzel, en azından bir tur hilledi ama stamina biraz yortladı. Yok, burayı alamadık. Çok yakında ama. Yani Gem çantası satarız en azından gelenleri. Para harcayacak mıyım? Hayır, harcamayacağım. Ama staminamız yetmiyor. Bunlar da silah değil ya. Bunu gösterebilseydik bir şeylere. Mana da kasamıyoruz ki hiç. Bunlar da bir işe yaramıyor. Bir yerden bir mana kassak. Gelir mi mana? Gelmedi. Bir manaya işin rengi değişirdi ya. Bakalım. Yani çok güçlü değil rakip. Ama diken kasabilir. Ama bizim staminamızı perişan edecek. İyi zehirledi. Hadi. Bu kadar zehire rağmen kazandık. Güzel. Yani Battle Rage'e girmiyoruz. Attım. Mana şunlar için iş yapabilir. Dursun şimdilik. Goblin de hiçbir işime yaramaz ya. Bunu kullanacağım kadar manamız da yok. Bu ikisini belki kullanabilirim. Yani. Hadi o ikisini kullanalım. Bu da ufaktan debuff siler. Bag of Giving'in artık bize iyi bir silah atacağı günü bekliyorum. Umarım. Bizi ileri taşıyacak bir silah atar. Şu da stunlıyor ya arada. Staminamız gene perişan oldu bunun sayesinde. Burayı da aldık gibi. Güzel. Yani şey yapabiliriz, şu büyük mantarın adı neydi? Doomcap. Doomcap olabilir bu arada. Ya da Crow. Şimdilik dursun mu ya? Yani buradan istediğim bir şey var mı? O da yok. Sen de stamina toparla biraz. Devam. Ben birleşme istemiyorum senin birleşmeni şu an. Kuş gelirse çünkü debuff oynadığımız bir oyunda kuş çok işe yarıyor. Ah be. Ulan üç canla gitti şurası ya. Yok, hiçbir işime yaramaz. Çantaları kullanacağız. Şimdi mana mana lazım. Şöyle hızlı çalışsın mana. Bize bir iyi bir silah verse biz kaybetmeyeceğiz de vermiyor. Bol bol çanta verdi şu an. Neyse, mana en azından hızlı çalışırsa hele bunlara destek olacak. İyi bir silah ver artık. Yani iyi hit kastı. Çok hit kastı.
Gene kaybettik. En azından kaybettiğimiz canı aldık. Bir yerde bir şeydir. Seni sattım. Hani iyi bir silah vermedi ama bize Prismatic Sword veriyor. Prismatic Sword'un etrafına koyacak bir şeylerimiz yok. Ama ko- yapabiliriz. Mecbur yapacağız yani. Daha iyi bir şeyimiz de yok. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Prismatic Sword yapsak. Aslında bunu yapıp etrafına bunun darkları bir döşeyeceksin. Üf. Weapon Master varken bizim kalkan da... Bunu alacağım. Prismatic Sword'u da yapacağım bu arada. Bu turu da kaybedeceğiz. Tahta kılıçla <laughs> oynayarak. Rakibin üç tane hasar kaynağı var. Biraz zehir atacağız ama kendi zehirimizi silemeyeceğiz doğru düzgün. İki tane şu gem siliyor şu an. İyi kazandık mı burayı? Harika, burayı kazanmak çok önemliydi bence. Yani Prismatic Sword geldi. Yani hasar kaynağı olarak durabilirsin elimizde. Şimdi bunu dizmem lazım benim. Bunu dizişim önemli. Aslında buna bana itemları gösterip bunu deli hızlı çalıştırsam. Müthiş hızlı vursa. Bunda da can çalar yüzde yirmi. Bence mantıklı. Bence çok mantıklı. Sende ne var acaba ya? Ya şu morları da satmayacağım. Bu morlar önemli. Bu çünkü bizi zehirleyecek. Bu bizi zehirlediği için kasabilmemiz lazım. Şimdi benim bu kadar food'a ihtiyacım var mı yok mu? Şunu aldıktan sonra belli olacak da. Potion Gobert'e ihtiyacım yok ya. Hem burada dizilişi de zor bunun. Kullandığı buff'ı geri verir diyor da buff kullanan bir şeyimiz de yok ki bizim. Şimdi hitler kalabilir. Sarımsakları sat. Viagra'yı sat. Şimdi işte bahsettiğim bu ıı, sıfırlama düzenini şimdi yapacağız. Satabildiğimiz bütün itemleri satarak oynamayı deneyeceğiz. Şimdi bunu debuff falan atmıyor değil mi? Hiçbir şey yapmıyor. Güzel. on iki altın biriktirmiş olduk satışlarla. Devam edelim bakalım. Bu turu da kazanırsak harika olur. Ve yüzde otuz iki daha hızlı. Bir saniyede bir vurup yüzde yirmi de can çalan bir Prismatic Sword'umuz oldu. Zehirleri silemiyoruz. Yavaş kalıyorlar ya. Güzel. Çok iyiyiz. Evet. Dark item olarak bu geldi. Şimdi bunun yüzdeli triggerlanma olayı nasıl oluyor ki acaba? Bunu gösterdiğimde.
Yaptık, şöyle yaptık. Seni görmese de olur dedik. Şöyle yaptık. Dark item olarak gördü. yüzde yirmi şansla vurdukça dört random debuff atacak. Yani senin bir numaran yok bize karşı. Mavi gem büyüğü lazım, küçüğü değil. Yani şunu şuradan gösterebilirim bir işe yarıyorsa eğer. Rakipten buff almak için istiyor da. Uzun dövüş. Hiç gerek yok. Sattım, buradan bir şeyler alabilmem lazım çünkü. Yani sen stamina kullanımını arttıracaksın. Bu daha çok zehirleyecek demektir. Tek silahtayız çünkü şimdi. Stamina harcamıyor. Bunu koyacak yerim var. Ben bunu koyarım bu arada. Şimdi. Oo. Exactly iki stamina using weapons. iki tane stamina kullanan silahın varsa diyor. yüzde yirmi hızlı saldırırlar diyor ama yüzde otuz az stamina kullanırlar diyor. Müthiş değil mi ya? Dual wielding'i ben kullanırım ya. Niye kullanmayayım ki? İkinci stamina kullanan silaha ihtiyacım var benim bu durumda. Siz de buff silin abi, hızlı hızlı birleşmeyin. Şu an staminamız yetiyor. Ben bunu bunun üstüne koymak istiyorum ya. Devam, hadi bakalım. Bir silah daha atar herhalde bir dahaki tur bize. Körlük temizleyecek. Çok iyi. Güzel, kazanacağız. Üf. Vampir Gloves olur. Bu da çok iyi değil mi ya? İki silah varken. Seni sattım. Seni almak isterim ya. Bu arada seni de almak isterim. Sen iyisin. Bunu satsak. Silah değil, pet. Tek silahımız bu ve bu. Ha tamam, koyunca rengi değişiyormuş zaten. Tamam. Okey. Totemi de sattım. Ha, bunu weapon olarak mı görüyor şimdi bunu? Tamam, stamina using two. Tamam, stamina kullanmıyor zaten. Okey. Bu bir şey olarak görmüyor ama bu ikisi vurdukça iyi buz atacak ya. Şimdi bundan bir de neyi... Bu arada bu vampirlik... Vampirlik gördüğünde de ekstra yüzde on beş can çalma alacak abi. Bu kesinlikle buraya.
Tamam, şu da Empower ve diken kasanlara ciddi engel oldu şu an. Eh. Rakibin healing'ini de azaltıyoruz falan filan. Güzel. Şunu, şunu satalım. Şunu alalım. Staminamız hayda bakalım yetecek mi? Bu stamina verecek. Bu da biraz stamina düşürecek. Çok merak ediyorum staminamız yetecek mi? Biraz buz attık. De yani gele gele bastık geldi ama. <laughs> Güzel, staminamız bitti ama kazandık. Demek ki şunu da dışarıya koymak lazım. Şimdi mavi gemleri istiyor muyum? Bunu ne olarak görüyor lan bu? Aa, Holy görüyor bunu da. Güzel. Bunu da Holy görüyor. Oo. Bunu taş gibi fırlatmak dört saniyede bir gerek yok. Şans diken ve mana verecek diyor. Lazım mı? Değil. yirmi yedi damage diyor. Bunu da almayacağım. Şu birlik olanları kesinlikle satacağım. Şu hariç. Şimdi rakibin healing'ini azaltabilirsin. Ufaktan kalkana vursan fena olmaz. Yani bu da çok iyi hızlandırıyor ya. Bunu almak istiyorum stamina verdiği için. Fena değil olabildiğince. Kullandık işte. Olduğu kadar. Bunu istemiyorum, bunu almayacağım. Devam. Bu arada daha iyi bir silah atarsa bundan da çıkarım. Şu an şurada staminamızı biraz toparlayacak. Rakipte kalkan yok ama staminamız gene üçlere düştü. Ama iyiyiz ya. Of. Bunu kullanabilmeyi isterdim de zaten staminamız yetmiyor. Direkt sattım. yediye gitti vallahi. Birleşebilirsiniz artık. Seni sattım. Oo. E tamam, stamina olayını çözdük mü? Sanki çözdük bununla ya. yüzde elli hızlandırdı diyor. Ben bunu buna koyarım. Bunu da sattım. Şans var. Prizmatik orb. Hepsinden birer tane olarak görür. Mana yerine bunu koysam. Ekstra bir de oradan mana göstermiş olduk. Altı mana şunlara maksimum can verdirtiyor ya, o yüzden istiyorum. Tamam, kuş gelirse de kullanırız onu. Tam gene aramadım. Staminamıza bir de şimdi bakalım.
<laughs> Altının altına, beşin altına bak, karşıda kalkan olmasına rağmen. Harika. Şimdi Survival'a kalacağız ama bir şuradan bir bakalım bizim eksik neyimiz var. dokuz saniye sürmüş. Prismatic Sword iyi vurmuş. Saniyede yirmi iki vurmuş. Toplam hasarımız kırk üç. Zehirle de iyi vurmuşuz. Chain Whip yani bize şey yapmıyor ama çok hasar katkısı yok ama iyi şey siliyor. Bu Flask bile iyi vurmuş ha. Tamam. Healing'imize bakalım biraz da. Vampirizm. Tabii ki Vampirizm. Prismatic Sword üstünde de iyi bir gem olduğu için. Okey. Survival'a dört canla kalmayı başardık. Neler attı neler. Sen git. Seni severiz. Sen git. Sana bayılırız. Şimdi yavaştan birleşmeye başlayın artık. Çünkü gemlerle bu çantayı dolduracağız. Senin yerine iyi bir şey gelseydi keşke. Abi yüzde otuz buradan can çalma alıyoruz şu Prismatic Sword sayesinde. Yani bununla hiç işim yok maviyle. Yeşille de işim yok. on iki fazla altın. Beklesin abi. Zaten koyacak bir şeyim yok. Çantam iyi durumda. Bunlar birleşsin güzel. Debufflarımızı bir şekilde siliyoruz. Şunlardan falan hep çıkabilirim bu arada. Bunlar hiçbir işime yaramıyor. Çok ufak katkılar yani. Bak hala silemiyoruz. Hala yetmiyorlar. Ama rakipte buff bırakmadık. Staminamız da dayandı. Harika. Şundan da çıkabiliriz. Şunun yerine başka... Oğlum ne yapıyorsun sen? Yani şu dikenli hızlanıyor. Bunların hepsinin yerine... Ya şansla körlüğü burada birazcık şey yapacak bir şeyimiz olsun. Bu çok iyi bence. Bunun üstündeyken ne yapıyordu bu? Rakibin healing'ini azaltıyormuş. Azaltsın abi. Ben bunu nereye koyacağım? Bunun üstüne koymayı istiyorum da. Bunun üstüne mi koysak? Rakip de rakip de hiç buff bırakmasın. Hızlı hızlı vursun. Deneyelim mi? Staminamız yeter mi? Ne diyorsunuz? Onlar birleşsin bari. Buradan istediğim bir şey var mı? Yani staminayı buna gösterebilsem gösteririm aslında. Şunu yerine gösteririm bu arada. Seni satsam ne olur ya? Peki mana kaynağım sen değilsin. Manam var orada bir tane. Seni satayım. Seni alayım. Seni de nasıl olsa mana olarak görecek.
Stamina kullandıkça bu. Keşke ikisini de gösterebilsem de. Şöyle yapmam lazım. Yapabilirim bu arada bunu. Ama bu sefer de şunu tek taraflı kullanmış oluyorum. Düzenlersek çözeriz onu ya. Burada çok bir şey yokmuş çünkü. Bu tarafa taşıyabiliriz burayı. Tabi sattım. Gemler dursun. Gemler önemli. Burada birleşsinler. Tamam, o gemler de birleşsin. Yani sanki Prismatic Sword daha hızlı vurmalı ya. Evet, okey. dört altın fazlamız var. Bakalım nasıl olacak. Stamina'yı yine takip edelim. Karşıda kalkan yok. Güzel. İyi zehir attı. Evet, staminamız şu an çok iyi. Harika. Oğlum çok iyi gemler geliyor ya. Yani top çantası yerine debuff atıyoruz bir yerlere, birilerine bir şekilde ama bunu da koyamayacağız. Şimdi şu pot çantasını bir satalım. Decen'i sattım. Decen'le bir şey birleştirecek miydim ya? Neyse. Hit kasmama gerek yok. Zaten hızlandırdım çantamı. Şurada dursun. Ama biraz daha buff silmeye odaklanmam lazım. Tamam, okey, bu siliyor da yeteri kadar silmiyor. Ya da onlardan daha çok lazım bize. Çok iyiyiz ya. Sen ne vereceksin lan? Bu arada bu gemden vermene sevindim. Birleşebilirsin. Çanta arar mıyız? Bir tane kare. Bunları benim koyma şansım yok öbür türlü ya. Yani. Boşta tekli var mı? Boşta tekli de yok. Attım abi. Bunu da attım. Çanta arayalım. Uf. Uf. Neler neler. Buna bakacağım. Bu yeteri kadar buz atmıyorsak bundan da çıkarız. Bunun yerine bunu koyarız. Müthiş can çalar. Şimdi burada neyi hızlandırabilirim? Şuradan o hızlanabilir.
Siz şurada birleşin arkadaşlar. Sen çok önemli değilsin. Seni de sattım. Siz ikiniz bir kalın. Deneyelim bakalım. Daha üç roundumuz var. O maksimum can. Kontrolden de çıkacak, mana problemi yok. Bir de üstüne buradan maksimum can alacak. False Life'ı var mı? Zaten False Life varsa altı F dördü çek geç. <laughs> Yalnız kazandık mı? Harika. Effect duration'ı olan bir şeyimiz yok bizim şu an. Seni kesinlikle istiyorum ya. Seni koyabileceğim bir yer var mı? Yok. Sat. Seni benim buralara sığdırma şansım zaten yok. Şurada bir yerde birleş. Abi. Burada durabilirsin. Sen de git. Şimdi benim bu ikisini de alma... Hiç uzattık. Çok uzatmadık herhalde ya. Bence atmadık. Ben daha çok can çalmak istiyorum. Şimdi bunu buna gösterdiğim zaman yüzde on beş bundan gelecek. Bunu üstüne koyarsam yüzde otuz beş gelecek. Şimdi bunu buraya koyalım. yüzde on beş gelsin. Bir ne satabilirim? Bu satayım. Peki. Bunu da buraya koyalım. Ne işe yarayacak? Hiçbir işe yaramayacak. Ya kalkalı olan rakipler sıkıntı mı? Mavi gemimiz iyi olmadığı için bir tık sıkıntı yaratabilir ama çok yaratacağını düşünmüyorum. Şimdi debuff'lara bakayım, ona göre bunu da indireceğim buradan. Debuff kalıyor bizde. Bunu da indirelim buradan. Ama yok ediyoruz ya. Harika oldu çanta. Ver. Seni zaten sattık. İtem aktivasyonunda şans ya da regen. Bunu şuradan gösterelim. Sen hiçbir işe yaramazsın. Seni istemiyorum. Seni istemiyorum. Bunu da indirdik. Ama artık siz birleşmeyin. Sizin amacınız sadece burayı temizlemek. Tamam. Ne kadar güzel gemlerimiz var ya. Bunlar stamina için. Bu da stamina için. Yani bu kadar stamina'ya desteğimiz var. Hala staminamız cortluyor. Manayı ben niye hızlandırdım? Manayı kim kullanıyordu ya? Ha, bu kullanıyor yine stamina için. Aa.
Ya gösteremeyeceğim o zaman buna ya. Benim başım bana veriyor. Vampirlik veriyor. Healing'imizi arttırıyor. Bir dursun bakalım. Ha dur. Zaten yapamıyoruz ki. Alıp hızlandırmak için kullanabilirim bir şeyleri. Yalnız bu çok güzel şans kastıracak bize ya. Daha iyi bir yere koyabilir miyim bunu? Bu arada bu da görse bunu harika olur da. Bu bir şey olarak görüyor mu görmüyor. Bunun ikisini görmesinin tek yolu da bu. Neyse şunu da hızlandırabiliriz bu arada bir dahaki tura. Staminamıza bakmayalım. Yok. Bakma şansımız kalmadı. Şu kadar gem de yetsin stamina'ya ama canavar gibi vuruyoruz. Yeter yeter staminamız hadi. Rakipte buff da bırakmıyoruz. Aa, bu da bizden buff çalacak. Staminamız yetiyor ya. Şuna bak, sekiz nokta üçte sabit kaldı. Ama kaybettik. Nasıl kaybettik ya? Bölük dağıttık. Biz nasıl kaybettik? Healing'i çok yüksekti de. Ya biz burayı on iki empower, biz kendimizi öldürmüşüz ki. Kendimizi öldürmüşüz. Prismatic Sword'umuz da iyi vurmuş ama biz kendimizi öldürmüşüz. Yapacak bir şey yok. Buna baksanıza, Prismatic Sword sıfır nokta altmış dört saniyede bir vuruyor. bir altmış altıda da bu vuruyor. Bu kadar diken, rakipten diken silemedik. Ama, e, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone değilseniz aboneliğinizi kontrol ederseniz sevinirim. Devam edeceğim. Beğendiyseniz bir like atar, e, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bakalım devam edelim. Story'de bu çanta neler yapabilecek. Ya bence güzel çanta oldu. Gereksiz itemler var mesela. Şu brokoli falan olmasa da olur da. Cupcake Staff var. Ejderi var. Water Elemental oynuyor. Abi yani şunlar olmasına rağmen şunları silemiyoruz. Güzel. Frostbite, Blood Dagger'lar, Hammer Dagger, stunlar atacak. Stun atması bizim için kötü. Biz de onu <laughs> stunladık bu arada. Süper. Devam. Ama çok güzel gemlerimiz var ya. Bu çanta saniyede ne kadar stamina kullanıyor acaba? yüzde doksan bonus stamina rejenerasyonumuz var. Güzel zehir attı ama kazandık. Devam. Oo, bu ne? Biz bu kadar zehiri asla temizleyemeyiz. Ama tabii ki birikmeden kazandık. Çanta kazanıyor. Kazanan bir çanta oldu. Bak iki tane kalkan, üç tane. Bir de shielded var. Staminamız perperişan olacak. Yalnız olmuyor. Çok daha kötü olması lazım bizim staminamızın.
Adamın staminası yedide. Ama kaybettik gene de. Çok zehir yedik ya. Zehir yedik. Neyse, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.